İslam hukukunda şöyle bir kaide vardır. Şeriat yani Kur'an, şeriat da bunun adı da şeriattır yani. Şeriat insanlara göre şekillenmez. Şeriat kimseye göre şekillenmez. Ancak insanlar şeriatla tanınır. Ne demek bu? Kur'an kimseye göre şekillenmez, eğip bükülmez. Ama bir insan bir Müslüman mı değil mi? Kur'an'la anlarsın. O ölçeğe koyarsın terazisine, bu adam Müslüman ya da kafir dersin. Bu adam güzel adam mı, çirkin adam mı? Müslümandır ama her Müslüman güzel mi? Özü olarak güzel. Yani Müslüman olduğu için güzel ama ahlakı bozuk. Bunu da Kur'an'la anlarsın. Bu adam doğru yolda mı değil mi? Yine Kur'an'la anlarsın. Bana geçen gün hocam işte şu cemaat nasıl, şu cemaat nasıl, şu tarikat nasıl? İsim soruyor benden. Ben biliyorum acizane kimin ne yaptığını. Dedim ki isim isim konuşamayız bunu, fitne çıkar. İsim isim konuşamayız. Ama ölçümüz şu. Bugün bir cemaat ya da bir tarikat Kur'an'a göre ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine göre ölçülür, biçilir, doğru mudur, değil midir anlaşılır. Nasıl yaparsın? Resulullah Aleyhisselam zamanında yapılıyor, bazı işler var, uygulanıyor ama bugün cemaat ya da tarikat denilen şeyde yok. Kaldırılmış, yok sayılmış. Yahut da Resulullah Aleyhisselam ve ashabının ve sonraki dönem gelen tabiinin döneminde yapılmıyor ama şimdi yapılıyor ise o da yamuk. Bizim ölçeğimiz Kur'an ve sünnet. Ve o sünnetin yolundan giden büyük alimler. İşte bir insanın ya da bir topluluğun doğruluğunu, hakkını, batılını ayıran işte bu Kur'an'ın adı da nedir? Furkan'dır.